Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Geçen derste Kur'an-ı Kerim ilmi ve marifetlerini okumuştuk. Sonra dedi ki bu ilmi marifetler hani Kur'an-ı Kerim'in Yahudilikten ve Hristiyanlıktan alınan bir kopya olduğunu iddia eden bazı ahmaklar vardı. Bu derste de İslam akidesini ve Yahudi akidesini ve Hristiyanlık akidesini, inancını inşallah düzgün ele alacağız. El akidetül İslamiyetu. İslami akideye gelince. Şöyle yapalım. Evet. El akidetül İslamiyetu. İslami akideye gelince. Ca'el Kur'anu, Kur'an-ı Kerim geldi. Kur'an-ı Kerim geldi. Bi akidetin semhatin, kolay bir akideyle geldi. Safiyetin, tertemiz bir akideyle geldi. Beyda'e, berrak, nakiyetin, temiz bir akideyle geldi. Yani Kur'an-ı Kerim'in Allahu Teala hakkında zaten söylüyor. Fi zatillahi tebareke ve teala. Kur'an-ı Kerim Allah zatı hakkında tebareke ve teala ve fi hakki rusulihil kirami, Resulü kiram olan Resulleri hakkında safi, kolay bir akideyle ve temiz, berrak bir akideyle geldi. Bir daha söyleyelim. Kur'an-ı Kerim Allah Tebareke ve Teala Hazretlerinin zatı ve şerefli peygamberlere hakkında kolay, safi, pırıl pırıl ve tertemiz bir akide, inanç sistemi getirdi yani daha doğrusu. Oldu mu? Fallahu, alemlere Rabbi olan Allahu Teala, Rabbul Alemin, vahidun birdir. Allah Azze ve Celle birdir. Ahadun tektir. Vahid bir, ahad tek. Ferdun samedun. Same ferttir, yalnızdır. Samettir, her şey ona muhtaçtır. Leyse lehu validun ve la veledun. Onun bir babası veya çocuğu yoktur. Lehu cemi'u sıfatil kemali. Onun bütün kemal sıfatlarıyla muttasıftır. Yani lehu onun için vardır. Bütün kemal sıfatları onun içindir. Yani bütün kemal sıfatlarıyla muttasıftır. Ve munezzehun, noksan münezzehtir. An cemi'i, bütününden, sıfatin naksi, noksanlık sıfatlarının bütününden de münezzehtir o Allahu Teala. Kolay değil mi? Çok kolay bir akide. Yani Allahu Teala'nın şeriki yok. Bütün noksan sıfatlardan münezzeh ve bütün kemal sıfatlarıyla muttasıf. Bu kadar kolay. Herhangi bir karışıklık yok. La zâtehu teşebbeha zevat. Yani zatına ne başka zatlar benzeyebiliyor.
Zatlarına, onun zatlarına varlıklardan hiçbir şey benzemez. La zatehu teşebbehaha yani teşebbeha zate ezzevatu. Zatlardan, varlıklardan hiçbirisi onun zatına benzeyemez. Ve la haket etkilemez, tesir etmez. Sıfatihi es-sıfatu. Sıfatlarına da başka sıfatlar, yani varlıkların sıfatlarından da hiçbir sıfat ona benzemiyor arkadaşlar. Varlıkların sıfatlarından hiçbir sıfat ona benzemiyor. Leyse kemislihi. Onun benzeri olmak şöyle dursun, benzeri gibisi de yoktur. Yani zaten diyor onun bir benzeri gibisi yoktur. Demek benzeri var mıdır? Haşa, yok. Yani onun bir benzeri olması şöyle dursun, benzeri gibisi de yoktur. Ve huve semi'ul basir. O nedir? O hakkıyla işiten, basirdir, kemaliyle görendir. Ve huve celle ve ala, o Allah azze ve celle nedir? Kayyumun, diridir, bakidir, kayyumdur. La te'huzuhu, yani kayyum şöyle deriz, yarattıklarına bütün işlerinde hakimdir. Her şey onunla kaimdir. La te'huzuhu, onu yakalamaz. Sinetun, uyuklama. Ve la nevmun, ve uyku onu yakalayamaz. Ve la yeşguluhu, ve onu meşgul etmez. Onu meşgul etmez. Şe'nun an şe'nin. Yani bir işle meşgul olmaktan, bir işle meşgul olmaktan, bir işle meşgul olmaktan bir iş onu meşgul etmez. Cümleyi toparlayamadım. Şöyle. Yani bir işle meşgul olması onu bir işten meşgul etmez. Ya da ona gaflet basmaz ha. Tamam. Hani biz insanlar olaraktan ne yapamıyoruz? Bir şeyle çok iştigal ettiğimizde diğer şeye odaklanamıyoruz. Ama Allahu Teala hem gökleri yaratıp hem göklerin içindeki mahlukatı yaratabiliyor. Çünkü Allah Rab'dir yani. Lehu, onun içindir. Sadece onundur. Ma fis semavati, gökyüzündekiler, ve ma fil erdi, yeryüzünde olan, göklerde ve yerde olan her şey, ve ma beynehuma, ve bunlar arasında olan her şey, ve ma tahte sera, ve toprağın altında da bulunan her şey. Yani her şey onun kısacası. Huvel haliku, o yaratıcıdır. El muteferridu, tektir, bil halk, yaratmayla, vel icadi, halk etmeyle, meydana getirmeyle. Ve biyedihi, kudret elindedir. Nasiyetul ibad, kulların alın saçları, perçemleri, yani burada kaderleri onun elindedir. Yadil yudillu men yeşâ'u, dilediğini dalalete götürür. Ve yehdi men yeşâ'u, dilediğini de hidayet eder. Ve huve ala kulli şeyin kadir, her şeye gücü yetendir. Tabi bunu daha önceki derslerde açıkladık. Yani Allah-u Teala dilediği kimseyi dalalet eder ama kulun ona olan kesbinden, kulun ona olan hareketinden sonra. Yani bir kul dalalete gitmeyi ister, onun için çabalar. Allah-u Teala da o dalaleti onun için yaratır. Bir kul hidayete erişmek ister, hidayet için çabalar. Ve Allah-u Teala onu hidayeti onun için yaratır. Bu anlamda, yoksa olmaz yani.
El kullu halku, bütün mahlukat, bütün her şey onun mahlukatıdır, halkidir. Vel cemi'u, bütün her şey onun kuludur. Bütün herkes onun kuludur. İn kullu yani ma kullu yoktur. İn kullu men fis semavati, yeryüzünde olan hiç kimse yoktur ki, vel ardi ve gökyüzünde ve yeryüzünde olan hiç kimse yoktur ki illa atir rahmani abda. Ancak Rahman'a gelir, kul olarak gelir. Yani hepsi onun kuludur. Evet. Yani gökte ve yerde hiçbir kimse yoktur ki Rahman'a kul olarak gelecek olmasın. İkra, oku, in şi'te dilersen şunu oku. Hadihil ayatir rai'ate, şu harikulade ayetleri oku. Fi sıfatillahi azze ve celle. Allahu Teala'nın sıfatı hakkında olan şu ayetleri, harikulade ayetleri bir oku istersen. Ne diyor? İnne ilahekum levahid. Şüphesiz sizin ilahınız birdir. Rabbus semavati vel ardi. Yeryüzünün, göklerin ve yerin Rabbidir. Ve ma beynehuma, ve onlar arasında olanların da Rabbidir. Ve Rabbul meşarik, doğuların da Rabbidir. Yani tüm yeryüzünün, tüm hayatın, tüm her şeyin Rabbidir. İnne rabbekum, şüphesiz Rabbiniz ki Allahu, Allah'tır ki ellezî la ilahe illa hu, mabut olarak hakka layık hiç kimse yoktur. İllahu, o istisna o vardır. Vesi'a kulle şeyin, her şeyi kuşatmıştır. İlim cihetinden her şeyi kuşatmıştır. Yani ilmi her şeyi kuşatmıştır. Kul id'ullaha ev id'ur rahman eyyemma ted'u felehul esmaul husna. Şimdi bu ayetin bir de sebebi nuzulü var. Şöyle, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'deyken bazen Allah ya Rabbi, ya Allah, ya Rahman diye şeklinde değişik lafızlarla Allahu Teala'ya dua ediyordu. Müşrikler de buna hayret edip ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bizlere tek tanrıya tapmayı öğüt veriyor ama kendisi birçok tanrıya tapıyor. Çünkü bazen Allah, bazen Rahman, bazen Allah diyor. Değişik değişik isimlerle ona ibadet ediyor. Ondan sonra bu ayet indi. Kul de ya Muhammed, ey Habibim, ud'ullah, Allah'a dua et istersen Allah olarak dua et, evidur Rahman istersen Rahman de. Eyyemma ted'u, yani hangisiyle ederseniz duanızı, felehu etsen duanı, felehul esmaul husna. Güzel isimler onun içindir. Esmaul husna hep onundur. Yani Rahman da bir, Allah da bir. Bunların zatları bir yani Allahu Teala'dır. Tamam. Ve la techer bi salatike, Namazda yani fi salatike sesini pek yükseltme ve la tuhafit biha, onu çok da alçaltma. Tamam. Vebtegi edin, tut, beyne zalike bunlar arasında sebilen bir yol tut. Bunlar arasında bir yol tut. Sonra vekul ey Habibim de ki elhamdülillahillezi hamd o Allah'a olsun ki lem yettehiz veleden evlat edinmeyen o Allah'a ve lem yekun lehu şerikun fil mulki mülkünde ortağı bulunmayan o Allah'a hamdolsun de ve lem yekun lehu veliyyun minezzulli ve zelil olmadığı için yardımcıya da ihtiyaç duymayan Allahu Teala'ya hamdolsun de. Ve kebbirhu tekbira ve onu tekbir ile büyüklükle de büyükle. Tazim et, yücelt. Şimdi burada Allah Teala'nın sıfatlarını görüyoruz değil mi? Çok açık şeyler. Herhangi bir karışıklık yok burada. Dördüncü ayet. Ya eyyühen nasu ey insanlar entumul fukara'u ilallahi. Sizler Allahu Teala'ya muhtaçsınız. Muhtaç kimselersiniz. Vallahu Allah ise huvel ganiyyul hamid. O Allah ise muhtaç değil, kendisi nedir? Ganidir, bir de hamiddir. Çokça övülendir, övülmeye layıktır. İn yeşe dilerse yuzhibkum sizi giderir de ve ye'ti ve getirir bir halkın bir halk getirir ama yeni bir halk getirir. Sizi helak eder ve yerinize yeni bir halk getirir. Ve ma zalike bu değildir. Alallahi Allah'a Allah için değildir. Bir aziz güç değildir. Bu Allah için zor bir şey değil yani. Tamam. Bu neyin akidesiydi? Bu İslamiyet akidesiydi arkadaşlar. İslamiyet'in akidesi demek ki buymuş. İslamiyet akidesi kolay, anlaşılabilen bir akideydi.